Murakami'nin çok sevdiğim bir sözü vardır. Hiç kimse dönüşmeden bir fırtınanın içinden geçemez der. Hayatın değişken akışı içerisinde içsel dönüşüm de kaçınılmazdır. Bu değişim yalnızca dışarıda olup bitenlerle değil, zihnimizde kopan fırtınalarla da başlar. Obsesif düşünceler de tam böyle işler. Kontrol etme, emin olma, riski sıfırlama isteği. Her biri belirsizliğe tahammül edemeyişimizin içinde büyür. Kendini zihinsel bir fırtınanın ortasında aynı düşüncelerin etrafında dönüp dururken bulursun. Ya şöyle olursa sorusu her tekrarlandığında seni yeniden başladığın yere çeker. İşte tam bu noktada terapi o döngüden çıkmak için aralanan bir kapı olur. Obsesif düşüncelerle savaşmak yerine onlarla başka bir ilişki kurmayı öğrenirsin. Terapi seni bu fırtınadan alıp bambaşka bir yere götürmeyebilir. Ancak bu fırtınanın içinden kim olarak çıkacağını kesinlikle değiştirebilir.